Let's go!
Merhaba, bir mücadeleye geldiniz. Her turda katılımcılara rastgele bir öğe verilecektir. Bu bir kaktüs, bir tarak, bir elma veya herhangi bir şey olabilir. Katılımcıların bu eşyayı resimde kendilerine verilen şeyle yapmaları gerekiyor. Mesela yalamak, ısırmak veya hiçbir şey. Hadi izleyelim. Eller, ben açacağım. Aa, hayır. İşler kötü. Umarım görev konusunda şanslı olurum. Aa, şanssızlık. Aa, ben şanslıyım. Aa, hayır, en şanssızı benim.
Oh, man!
Pekala. Seninle ne yapayım? Sanırım bir fikrim var. Bir şeye ihtiyacım var. Bir saniye. Pekala, benimle gel. Senin için bir müşteri var. İşte burada.
O ilginç bir görev. Evet, hangi tarzın size uygun olduğunu biliyorum. Ay ve bitti.
Pekala. Hayır, yeniden yapılması gerekiyor.
Aa, tamam, o zaman biraz kısaltıp düzeltelim. İşte böyle.
Hmm, çok uzun. Daha kısa olmalı.
Şey, biliyor musunuz ne var? Tamam, iyi. Bu kadar kısa olması yeterli mi?
Evet, her şey yolunda. Teşekkürler. Size ne kadar borçluyum?
Bu kadarı yeterli. Sizinle iş yapmak çok güzel. Hoşça kalın.
İşte tamamen farklı bir konu. Böyle bir şeyi yalamak güzel bence. Tadına bakalım. Ay, ne kadar iğrenç. Al artık senin. Aa, olamaz. Kel, daha da iğrençsin. Tamam. Tadına bakalım. Oo, aslında beklenmedik. Biraz daha. Ay, ne kadar iğrenç. Midem bulanıyor. Oh. Bak bak. Siz de bakmak ister misiniz? Bu sizin için bir düğme. Kanalımıza abone olun ve beğenmek tuşuna basın. Ve zili de unutmayın. Biz size meydan okumaya devam ediyoruz. Bu korkunç bir şey. Söyleyecek bir lafım yok. Hadi bakalım. Hayır, yalamalıyım. Yaşasın, bir şey yapmayacağım. Tanrım, kusacağım şimdi. Bu çok iğrenç. Mümkün değil. Hadi otur. Görevi yerine getirmelisin. Hayır ya, bu çok iğrenç. Eve gidebilir miyim?
Mm-hmm.
Tamam, bunu dezenfekte edilmesi gerekiyor. Pekala, böylesi daha iyi. Ay, çok kötü.
Bunu yapabileceğime inanmıyordum. Ay, teşekkürler. Bu çok korkunç. Şimdi benim sıram. Tamam. Başkasını arayacağım. Pekala, benim yerime yapar mısınız? Aynen, hadi bunu yemelisiniz. Of ya, gitti. Pekala, öyle mi? Mandy, para kazanmak ister misin? Benim yerime yap şey. Oo, tamamdır, bu zor değil. Sadece alıyorum ve yiyorum. Tadına bakalım. Ay, çok kötü. Şimdi kusacağım. Aa, bu çok berbat. Açabilir miyim? Pekala, burada ne var? Olamaz. Acı sakız. Bakalım kartlarda ne var? <gasps> Ah, ben ısıracağım, bittim. Ben yalayacağım, olamaz. Mandy, bunu benim yerime yap yine lütfen. Hayır, bu sefer sen Britney. Ve ilk sensin. Peki. Aa, ne kadar korkunç görünüyor. Hadi başarabilirsin. Pekala. Tamam, yapabilirim. Yalayacağım. Aa, bu çok acı, yardım edin. İşte al, çabuk soğuması lazım. Çabuk buraya ver. Aa, çok rahatladım. Başardım. Daha iyi hissediyorum. Ama bunu hemen sen al.
Oh, man!
Benim sıram mı? Aa, beklenmedik. Tamam, hadi kendimi toparlamalıyım. Sadece acı biber, bir şey olmayacak. Hiç de fena değil aslında. Hatta oh, hayır, dikkat edin. Britney, yanardağ patlaması var. Ne yapacağız? Rahatla ve keyfini çıkar. Bak elimde ne var? Şimdi ateşin yanında oturup dinleneceğiz. Hmm, ne güzel kokuyor. Yemek zamanı. Nefis. Bayıldım. O zaman ben de kendi başıma düşünmeliyim ve bir fikrim var. Pekala, işte burada. Evet, bu doğru. Tam gereken. Şimdi Nicole'u kurtaracağız. Hadi buradayım Nicole, dayan. İşte böyle. Vay be. Bu harikaydı. Teşekkürler Mandy. Sen beni kurtardın ama sen yardım etmedin. Bunu unutmayacağım.
Herkes dursun. Sayalım ve ben açıyorum. Hayır, hiç de değil, ben açacağım. Ah, korkunç. Hadi bakalım ödevlerimiz ne? Oh, yeter. Ben şanslıyım. Aa, ben başlamak zorundayım. Çok kötü. Mandy, hadi başla. Oh, ne kadar kocaman bir şey. Ay, ne kadar da iğrenç. Tamam, öyle olsun. Tadına bakmalıyım. Ay. Dur bir dakika. Aslında lezzetliymiş. Ne yapıyor? Dur bekle, buraya ver. O kadar da kolay değil. Burada bir şeyler var. Aha, anladım. Hmm. Pekala, bu görev verildiğine göre onu yerine getireceğim. Afiyet olsun bana. Hmm, ne kadar tatlı bir şey. Böyle sınavları severim. Çok lezzetli, bayıldım.
Hmm.
Çok havalı. Bir şey buldum. Şimdi şaka yapacağım. Yüzyılın soygunu olacak. Dikkatlice geçelim. Bu da ne böyle? Biri beni soymak istiyor. Sen bittin. Dur bakalım. Hmm. Hemen gelin buraya. Yaşasın. Aa, pasta nerede? Merhaba. Gel buraya. Hey, hediyeni al. Ha, al bakalım Mandy, bu makyaj sana çok yakışmış. Hoşuna gitti mi? Kim açacak kapağı? Taş, kağıt, makas. Evet, ben kazandım. Oo, ne kadar tatlı bir şey. Bu zor olmayacak.
Oh.
Ben ısıracağım. Ben yalayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Şanslıyım. Evet, bu kolay görev olacak. Yalayalım. Yeter artık, dur. Hayır. Ya lütfen, sana para vereyim. Al bakalım. Tamam, kabul ediyorum. Al o zaman. Tamam, her yer tükürük içinde. Önce silmemiz gerekiyor. İşte böylesi daha iyi. Tamam. Şimdi bir fotoğraf yapalım. Çok küçük. Biraz büyütmem gerekiyor. İşte böyle. Çok havalı. Vay canına, ne sihir. Artık yiyebilirim. Tam benim bedenim. Tadına bakalım. Nefis. Çok lezzetli. Bu tür görevleri severim.
Mmm. Çok şanslı. Bir dakika dikkat. Buraya gel. Aç şunu. Şimdi gidebilirsin. Hadi git. Vay be, bakalım şanslı mıyım? Oley, lezzetli olacak. Süper resmen. Hiçbir şey almadım. Çok kızgınım. İlk ben olacağım. Peki bozuk param nerede? Mandy, dilini nereye koyduğunu unuttun mu? Hiçbir şey alamadım. Hadi senin sıran. Burada parasız yapamazsınız. İyi ki kartım var. Ha, ne? Çalışmıyor. Kartla olmadı.
Oh no!
Ya nakit parayı nereden bulacağım şimdi? Bakalım. Ha, işte burada var.
Cool.
Böyle deneyelim. Bu da işe yaramadı. Madeni paraya ihtiyacım var. Ah tabii ya, bir dakika. Hey bayım. Ya size yanınıza otursam olur mu?
O çekil, burası benim yerim. Git buradan. Tamam al ama git buradan. Hadi hadi çabuk.
O kabadayı. Özlediniz mi? Ben para buldum. Şimdi de tatları alacağım. Atalım buraya ve çevirelim. Ah başardım. Bakın ne kadar güzel. Hadi tadına bakalım. Hmm, leziz. Gerçekten çok mutluyum. Hmm. Aa, bir tanesi daha yok mu? Of ya, şimdi yiyemeyeceğim. Pekala. Siz oturun, ben açacağım. Vay canına elma. Bakalım. Ben yalayacağım. Please. Ben yemeyeceğim. Ben sizi ısıracağım. Hiç şüphem yoktu. Göreve başlıyorum. Zor bir şey değil. Sadece bir elma. Devam edelim. Ne yapıyorsun sen? Elmanın her yerine tükürük yaptın. Berbat, ver onu bana artık. Ay, her yeri ıslak. Ay, nasıl böyle yaparsın ya? Silmem lazım. Şimdi tamamen farklı bir konu. Şimdi para tükürük içinde. Neyse, kimin salyalı paraya ihtiyacı var ki? Atalım şunu. Vay be, biraz daha para. Tamam, tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli ve tatlı elma. Ah, bu da kim böyle? Canlı gerçek solucan. Iy.
Sanırım Mandy'yi kaybetmiş gibiyiz. Birlikte açalım. Aynen. Vay be, bu hoş bir sürpriz. Bakalım. Ben şanslıyım. Yaşasın. Of ya, ben geçtim. Pekala, başlayalım. Ne kadar güzel kokuyor. Sadece yalamam gerekiyor. Yaptım. Hayır, hayır, hayır. Sadece yalamak. Ay tamam öyle olsun. Al bakalım. Bunun için çatala ihtiyacım olacak. Hayır ya. Nasıl yiyeceğim şimdi? Kırıldı. Aa, durun. Sanırım bir fikrim var. Britney'nin tokası tam gereken. Bana uyar. Hiçbir şey fark etmedi bile. Her şey yolunda. Artık yemeğe başlayabilirim. Ah, ağzım sulandı. Ne kadar lezzetli, duramıyorum resmen. Çok güzel.